Merhaba sevgili akrepler, Mart ayı 2023 yorumlarıyla birlikteyiz. <clears throat> Şubat şok edici bir ay oldu ve hepimiz donduk kaldık. Değişimi Şubat'ta yaşamadık. Henüz daha değişimleri yaşamadık. Yaşadığımız bu üzüntülü sürecin sonuçlarını aslında Mart ayında görmeye başlayacağız. Ve <clears throat> özellikle benim yükselen burcum akrep biliyorsunuz. Yükselen akreplerin hayatlarında büyük değişimlerin başlayacağı bir ay olacak. <clears throat> Ayın birinde yuva ile ilgili, evle ilgili çok keyifli bir süreç var. Hatta burada para konuları da pozitif olacak. Belki bir para yardımı, bir destek gibi konular gündemde olabilir. Ayın 3'ünde Merkür Balık burcuna geçecek. Merkür'ün balığa geçmesiyle beraber aşk hayatı hareketlenecek, canlanacak veya çocuklarla ilgili konular gündemde olacak. İletişiminizin daha fazla işte çocuklarınız, aşk hayatınız gibi konularla ilgili olduğunu söyleyebilirim. Ayın 3'ünde birazcık yuva mı, kariyer mi gibi iki ikilemde kalacaksınız. Yani bir taraftan iş hayatı, bir taraftan da yuvadaki bazı sorumluluklar sizi gerçekten yoracak. Özellikle bir anne yorabilir veya siz anneyseniz siz biraz yorulabilirsiniz. Ayın 7'sinde de Başak Burcu, dost burcunuz Başak Burcu sevgili akrepler. Başak'ta bir dolunay var. Dolunay demek ay ve güneşin karşı karşıya olması demektir. Ve bu bir tamamlanmayı gösterir. Yani bir olayın bir aşama daha ileri gitmesi anlamındadır veya geriye gelmesi anlamındadır. Yani bir ayrılık da tamamlanabilir, bir ilişki evlilikle de tamamlanabilir gibi düşünebilirsiniz. Burada başlamış bir konunun tamama ermesi diyelim ve bu konu özellikle arkadaşlarla ilgili olabilir. Bu konu özellikle aşk hayatıyla ilgili olabilir. Hobilerinizle ilgili bir konu olabilir ve güzel olan şeylerde sürpriz olacak sizin için ve güzel sürprizler içeriyor bunlar. Böyle kötü sürprizler içermiyor sevgili akrepler. Ve gelelim ayın en önemli olaylarından birine, Satürn'ün Balık burcuna girişi. Satürn 2,5 yılda bir burç değiştirir sevgili akrepler ve her burç değiştirdiğinde bir önce bıraktığı burcun veya alanın konularını Tamamlar. Konularında ektiklerinizi biçersiniz. Sonraki girdiği konularla da ve burçla da oraya da deneyimler getirir o konularda ve 2,5 sene bu deneyimlerle uğraşırsınız. Satürn hayatınızın hangi alanına giriyorsa o alanı kısıtlar biraz. Kısıtlar ve size öğretmek ister. Örnek işte yalnız kalmanızı sağlar Satürn. Yalnızlıktan keyif almanızı, belki de bir başkasına bağımlı olmamanızı öğretecektir gibi. Bu arada ne yapar? Yalnız kalmanız için bir ilişkinizi bitirir. Örnek veriyorum bunu. İşte iş sizin hayatınızda çok önemli bir yerdedir. Kendinizden bile öncedir. Kendinizi onunla var ediyorsunuzdur. Satürn gelir, işsiz de bir değerli olduğunu anlaman gerektiğini veya o işin sana uygun olmadığını anlaman gerektiğini anlatmak için çeşitli krizler ve sıkıntılar yaratabilir. Şimdi Satürn 4. evi bıraktı sevgili akrepler, yani yuvayı bıraktı. 2,5 yıldır yükselen akrepler özellikle yuvayla ilgili sıkıntılar yaşıyorlar. Ben kendim yükselen akrep olarak söyleyebilirim. Hayatımda hiç bu kadar ev tadilatıyla uğraşmadım. 2,5 yıldır ev tadilatı yapıyorum ve ayrıca evde aldığım sorumluluklar da arttı. Örneğin annem daha yaşlandı ve artık onun sorumluluğu da daha fazla bende olmaya başladı gibi. Ve bu da tabii beni evde kısıtlı bir hayata yol açtı. Böyle istediğim gibi evde rahat yaşayamadım. Şimdi Satürn tam 4. evi bıraktığı anda ben de kendime uzakta bir yerde bir ev aldım ve şimdi son olarak onun tadilatıyla uğraşıp artık bu konularda deneyimliyim biliyorsunuz. O yüzden bu deneyimlerimi kullanarak evimi güzelleştirerek oraya taşınmayı planlıyorum. Şimdi bu Satürn'ün terk ettiği ev sevgili akrepler, sizler için de öyle olmuştur. Evle ilgilenmişsinizdir, ev değiştirmişsinizdir, ailevi sorumluluklar olmuştur. Kiminiz evlenmiş bile olabilirsiniz. Bu konularda da deneyim getirmiştir. Şimdi Satürn 5. eve, yani çocuk evine bir giriyor. İki, burası bizim hobileri anlatan alanımız. Burası bizim sporu anlatan alanımız. Burası eğlenceyi anlatan alanımız. Şimdi demek ki Satürn buraya girdiği andan itibaren bu konularda biraz kısıtlanma yaşayacağız. Ne demek? İşte çocuğun bir sorunu olabilir ve biz onunla uğraşıp biraz sıkılabiliriz. Ya da ne olabilir? Çocuğun bir Sevgili olabilir. Mesela bir sevgiliniz olur, çok ciddi bir adamdır bu. Eğlenceli biri değildir. Siz ise eğlenceli birisinizdir. En korktuğum şey çok ciddi bir insanla birlikte olmak gibi bir süreç getirir. Burada sorumluluk almanızı ister Satürn. Yani neyse size vereceği ders, onu alıp öğrenmenizi ister sevgili akrepler. Ayın 12'sinde Venüs ve Mars arasındaki güzel ilişki iş ve para konularında size güzel şeyler getirecek. Kimisi için de bu libido yüksekliği, işte ilişkilerdeki libido artışı gibi konular da gündeme gelebilir. Ayın 16'sında aşk veya çocukla ilgili bir konuda veya bir hobinizle ilgili bir konuda bir hayal kırıklığı söz konusu olabilir. Ayın 16'sında da Venüs Boğa burcuna geçecek ve ilişkiler, uzun soluklu ilişkiler veya iş ortaklığı alanına. Şimdi burada Boğa'daki Venüs gerçekten burada çok güzel etkiler verir. Eşinizle güzel ilişkiler kurarsınız. İşte iş ortağınız varsa onunla ilişkileriniz keyifli hale gelir. Buralardan maddi destek görebilirsiniz. Veya uzun soluklu bir ilişkiniz varsa bunu da evlilik olarak kabul eder sistem. Dolayısıyla keyifli bir süreç ilişkileriniz anlamında başlayacaktır. 19'unda Merkür Koç'a, 21'inde de Güneş Koç burcuna <clears throat> girecek sevgili akrepler. <clears throat> Böylece de iş hayatına tekrar dört elle sarılacaksınız ve 21'inde yeni ay <clears throat> 6. eviniz, iş ve sağlık alanınızda. Siz yeni bir işe başlıyorsunuz. Ya da yani bir işe başlamak olabilir bu. Yeni bir projeye başlamak olabilir. İş hayatınızda yeni sorumluluklar almanız olabilir. İş yerinin değişimi olabilir. İşe yeni birinin katılması olabilir gibi böyle veya sağlıkla ilgili bir iyileşme, yeni bir tedavi, yeni bir tedavi, evet, gibi bir şey olabilir. Bu arada Satürn'ün Balık burcuna geçişini Kronos'un Ayak Sesleri diye bir videomda yayınladım. Lütfen onu takip edin. Onu bir dinleyin. Orada daha detaylı anlayacaksınız. Ve ayın 25'inde işte çok önemli bir değişim oluyor. Bu özellikle biz yükselen akrepleri, Ve Akrep Burcu'nu ciddi anlamda etkileyecek. Hayatımızda önümüzdeki 20 yıl için bambaşka bir hayata adım atıyoruz. Onu söyleyeyim size. Hiç hiç şaşmaz olur bu sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Neden olur? Bizim ülkemizin de bakın burcu akrep. Neden olur? Çünkü Plüto bizim yönetici gezegenimiz. Plüto için de Hades'in Ayak Sesleri diye bir videom var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Plüto uzun yıllardır 2008'den beri Oğlak Burcu'nda ve bizim dost burcumuzda Oğlak destek veriyor. Şimdi Plüto zaten toplu ölümleri, ölümü anlatır. Hades'tir bu, yeraltı tanrısı, ölüm tanrısı. Ve Plüto'nun zorlu açıları bize Oğlak'ta Covid'i getirdi. Şimdi de zorlu açısı başlarken de gene deprem olayını getirdi. Yalnız Plüto çok yavaş ilerlediği için bunlar böyle bir günlük, iki günlük olaylar değildir. Yani bunların etkileri böyle yıllarca sürecek ve buradan aldığımız deneyimlerle yeniden doğuşu sağlayacağız sevgili akrepler. Bu bizim hayatta en iyi yaptığımız şeydir, yeniden doğmak. Ama yeniden doğmak için ölmeyi kabul etmek zorundayız. Ölmek demek ne demek? Olduğunuz hayattan vazgeçmek demek. Şimdi ben tabii bir astrolog olarak bunu bildiğim için kendim yeni bir hayata başlamaya, adım atmaya karar verdim ve bununla ilgili aksiyonlar almaya başladım. Burada hayat şeklimi tamamen değiştireceğim. Evet, siz de Plüton'un getirdiği değişimi kabullenmek her zaman çok doğru olacaktır. Şimdi özellikle Plüto en önemli konu, yuvayı değiştiriyor. Yani burada bu önümüzdeki 20 yıl içerisinde bir akrebin veya yükselen akrebin aynı evde oturması çok mümkün olmayacaktır. Ev değişikliği, ikamet değişikliği, belki ülke değişikliği, yaşam şekli değişikliği, belki ailenin değişimi, yani evlenmek, boşanmak, aileye yeni birinin katılması veya bir aileden birinin ayrılması gibi kökten değişimler yaşayacağız. Ve bunlar için en önemli şey bunları kabul etmektir. Başımıza her ne gelirse Neyi bırakmamızı istiyorsa sistem onu bırakmak lazım. Yani benim şimdi 20 küsür seneden fazla oturduğum evi, eşyayı, odayı, alanı, şehri bırakmam tabii ki kolay değil. Bakın bu zor bir şey yani. Çünkü burada inanılmaz bir konfor alanım var. Bu konfor alanını bırakıp başka bir hayata adım atmak cesaret ister. Onu yapmak zorunda olduğumun bilincindeyim. Bunu ben yapmazsam çünkü sistem bana bunu yaptıracak. 25'inde Mars, uzun süredir Mars bizi çok yoruyordu. Para konularında Mars gerçekten ikizlerde geri gitti, geldi, yordu da yordu, yordu da yordu. O geri hareketleri Kasım'dan beri, Ekim Kasım'dan beri yanlış hatırlamıyorsam 6 ay yani Mars ikizlerde oturduk kalktık. Parayla ilgili sıkıntılar, başkalarından gelen parayla ilgili sıkıntılar yaşadık. Gelmedi, gelemedi yani başkalarından para, öyle söyleyeyim. Hani beklediğiniz, kesmeniz gereken faturalar varsa, işlemler varsa gelmedi. Şimdi 25'inde Mars <clears throat> yengeçe geçiyor. Bu yengeçe geçmesiyle beraber daha para konusunda biraz nefes alıyoruz ve yeni işlere, yeni fikirlere adım atıyoruz. Biraz kendimizi belki yeni işlerle ilgili veya okulla, eğitimle ilgili dikkatimizi bu konulara veriyoruz. Ayın 28'inde gerçekten iş hayatımızla ilgili çok pozitif gelişmeler olacak sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Ayın 30'undaysa sürpriz bir ilişki veya evlilikle ilgili sürpriz, güzel bir gelişme, beklemediğimiz. Uranüs olduğu için inanın bunu yorumlamak dünyanın en zor işidir. Çünkü umulmayanı gösterir Uranüs. O yüzden ben bile bir astrolog olarak bunu yorumlayamam ne getirecek. Çünkü bizi şaşırtması gerekiyor Uranüs'ün. Görevi o. Fakat bu parayla ilgili ve ilişkilerle, bizde özellikle ilişkilerle ilgili olabilir. Dolayısıyla ayı da sürpriz bir şekilde ama güzel bir şekilde kapatacağız sevgili akrep ve yükselen akrepler. Önemli bir ay. Hani bu ayın her gününü böyle hatırlayacağımız bir ay olarak düşünün. Özellikle yükselen akrepler için. Plüto'yu söylemeyi unuttum. Mayıs'a kadar, Mart-Mayıs arasında Kova'da kalacak. Sonra tekrar Oğlak'a dönecek. Ocak 2024'ten itibaren de 20 yıl sürecek bir yolculuğa başlayacak. Bu da hayatımızı alt üst etme yolculuğu ama diyorlar ya, belki de hayatımızın altı üstünden daha güzeldir. Yolumuz açık ve keyifli olsun sevgiler.